Kayseri'de yaşayan, Kayseri'de iş dünyasının içinden bir insan olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci sıra milletvekili adayıyım. Kayseri'nin problemlerini biliyorum. Kayseri'nin sıkıntılarını biliyorum. Sanayi anlamında, ticari anlamda, imar konularında, kültürel konularda, turizm konularında ben eksiklerin hepsinin farkındayım. İnşallah sizlerin oylarıyla seçildiğimde, inşallah Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı olduğunda, yatırım yapma imkanlarını bulduğumuzda biz Kayseri'nin bu noktalardaki eksiklerini gidereceğimizi ben şimdiden Kayserili hemşerilerime taahhüt ediyorum. Konulara vakıfız. Bizler diyalogla her türlü problemin üzerinden gelebiliriz. Şehrin milletvekilleri olarak şehrimize yapacağımız hizmetlerde ortak hareket edebileceğimizi düşünüyorum. Biz büyük ihtimalle zaten iktidar olacağımızı düşünüyorum. İnşallah muhalefet partilerinin önerilerini de alacağız. Şehrimiz için iyi olacak şeylerde mutlaka onların önerilerine dikkate alacağız. Kayseri sanayisi daha iyi gelişebilir. Kayseri'nin ihracatı çok daha fazla olabilir. Kayseri turizm pastasından daha fazla gelir elde edebilir. Biliyorsunuz turizm bacası sanayi. Çok da büyük yatırımlara gereksinim duymuyor. İyi bir planlamayla Kapadokya'nın başkenti olan Kayseri mutlaka Avanos'un, Ürgüp'ün, Göreme'nin orada oluşan pastanın büyük payını alabilir diye düşünüyoruz. Bununla ilgili projelerimiz var aklımızda. Bununla ilgili hedeflerimiz var aklımızda. Bize seçmenlerimiz güvensinler, inansınlar. Konularımıza vakıfız. Sanayi daha iyi yönlendirilebilir. Tek yönlü sanayi gelişti Kayseri'de. Emek yoğun sektörler ön plana çıktı. Yani mobilya ve çelik kapı etrafında dolanıyor. Yani spesifik sektörler bir türlü gelişemedi Kayseri'de. İşte bunların planlamasını yapacağız. Yani özellikle savunma sanayi konularında ciddi yatırımlar yapılabilir Kayseri, çünkü Hava İkmal Bakım Merkezi ve ana tamir Kayseri'nin ana firmaları, Kayseri sanayisinin ustaları hep buralarda yetişmiş insanlar. Kayseri geçmişte uçak üretmiş bir şehir. Yani bu şehir doğru yönlendirildiği takdirde tekrar uçak da üretir, tank da üretir. Yani biz onlara çok güveniyoruz. Yani araba fabrikası kurmaya çok elverişli Kayseri. Savunma sanayisiyle ilgili yatırımlar yapmaya çok elverişli. Mutlak surette Kayseri ve Mersin arasında ikinci hat tren yolu mutlaka yapmayı hedefliyoruz. Mutlaka ama. Çünkü şu anki tren sisteminde bu raylar yetmiyor bize.